Herkese merhaba. Bugün pişi yapıyorum. üç su bardağı süt, üç yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı ılındırıp şeker ve tereyağını eritelim. bir yemek kaşığı kuru maya, üç beş dakika aktifleşmesini bekleyelim. üç yumurta, üç çay kaşığı tuz, çeyrek çay bardağı zeytinyağı çırpalım. Mayalı karışımı ekleyelim. Buğday unu, unun cinsine göre un miktarı değişebileceğine göre hamurumuzun kıvamına göre ayarlayalım. Çörek otu ve susam kullanmak isteğe bağlıdır. Kontrollü şekilde unumuzu eklemeye devam ediyorum.
Biraz daha un eklemek istiyorum. Bu şekilde karıştırmaya, zorlanmaya başladıysanız hamurunuz olmuştur. Ben köy unu kullandım. Üzerini örtüp bir saate yakın mayalanmaya bırakalım. Bir saat sonra hamuru karıştırıp üzerini örtüp bir saatte buzdolabında bekletelim. Çok yumuşak bir hamur olduğu için buzdolabında bekletmek işlenmesini kolaylaştıracaktır. Buzdolabında olmasına rağmen hamurum tekrar kabardı. Tekrar karıştırıp söndürüyorum. Bolca un kullanıyoruz. Mandalina büyüklüğünde bezeler alıp bir bezin üzerine unlayıp bırakıyoruz.
Elinize yapışan bir hamur. beş on dakika bekletelim. Ayçiçek yağı iyice ısınmış olması gerekir. Kontrol edip hamurlarımızı atmaya başlayalım. Hiçbir işlem yapmadan sadece parmağımı ortasını deldirip yağın içine bırakıyorum. Köy unu özsüz bir hamur olduğu için şekli biraz bozuk olabiliyor. Özlü bir hamurla daha düzgün pişileriniz olabilir. Önlü arkalı çevirerek tüm pişileri pişirelim. Pişilerimiz hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.